Selamlar, ben Can. Bugün Sude Andaş hakkında konuşacağız. İyi seyirler.
Чем горел и во что верил, знаю, почему ты был в отделе. Знаешь, я не меньше твоего хотел бы видеть, как, эй, видеть, как дорогу светят фары с класса шесть и три летит по трассе наш зеленый, общий красный левый номер, новый паспорт дальним светит.
Bu Sude Andaş denilen kişi hayvanlara eziyet ediyor ve işkence ediyor ve sosyal medyada ne cüretle paylaşıyorsa paylaşıyor. Bizim ülkemiz çok iyi bir ülke olduğu için hayvanlara eziyet etmenin, işkence etmenin, etmenin cezası para. Hapis cezası değil, para. Direkt para. Derhal bir yasa getirilmeli. Hayvanlara eziyet etmenin ve işkence etmenin cezası para olmamalı. Hapis cezası olmalı. Olmalı arkadaşlar, olmalı. Buna karşı çıkan varsa da onun ta ben amına koyayım, kanalımda da bulunuyorsa çıksın kanalımdan. Siktir olup gitsin kanalımdan. Ee, bu arada bu video küfürlü. Ailenizin yanında izlemeyin ya da kulaklıkla izlerseniz daha iyi olur. Bir tane ülkede ağaç kesmenin ve hayvanlara işkence etmenin cezası para değil, hapis cezası. Bizim de öyle bir yasağa sahip olmamız gerekiyor. Bizim de onlardan ne farkımız var onlardan? Biz de onlar gibi insanız. İşte yapmıyoruz. Çok güzel bir ülke olduğumuz için öyle bir yasağımız yok. Yasamız yok. Direkt para cezası. Cezası yok. E de şu sosyal medya kapatılma olayı çıktı. Ben şuna bir açıklık getireyim de sosyal medya kapatılamaz, öyle diyeyim sana. Türkiye'de kapatılamaz. Kapatılma değil de sınırlandırmalar getirelim. Sın- sınırlandırmalar getirilir. Şimdi bu Sude Andaş denilen kişi derhal yakalanması gerekiyor ve hapis cezasının tutulması gerekiyor. Artı para cezası da hem de hapis cezası verilmeli. Öyle bir şey yapılmalı. Öyle bir yasağımız olmalı. Hayvanlar da bizim gibi bir kul. Onlar sadece Allah'ın sessiz bir kulları. Onlar sadece konuşamıyor. Bu amın evladı keşke bir empati kurabilseydi hayvanlar, işte o iş- işkence ettiği hayvanların kendini yerine koysaydı, keşke öyle bir şey yapsaydı. Belki de yapmayacaktı ama bu da bu amın evladı empati kurmanın da ne demek olduğunu biliyor mu ben de bilmiyorum. İnşallah biliyordur.
Ülkemizde sadece e, Sude Andaş değil de başka kişiler de, yani etmiş, e, işkence etmiş kişiler de var. Hayvanları işkence etmiş kişiler de var. Ve bu kişiler de para cezası değil de hapis cezası veriliyor. Niye? Niye veriliyor? Çünkü çok güzel bir ülkeyiz. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Buna hapis cezası değil de para cezası veriliyor. Ne güzel değil mi? Ve buna devlet karışıyor mu? Hayır. Direkt para cezası. Hapis cezası yok. Hapis cezası neymiş ya? Yeniliyor mu ya? Resmen ya da siktir edin. Hayvanlara eziyet etmenin, işkence etmenin cezası para olmalı. Ay, kusura bakmayın. Hapis cezası olmalı, para olmamalı. Hatta artı, yani artı hapis cezası artı para cezası olmalı. Onlar da dediğim gibi, hatta dediğim gibi ya da demiştim zaten. Onlar da bizim gibi kul. Bunların derhal tutulması gerekiyor ve hapis cezasının tutulması gerekiyor. Kapatıyorum ben videoyu. Bu arada az önce ses geldiyse mikrofondan kusura bakmayın. Kapatıyorum videoyu. Aslında şu an ses kaydı çekiyorum. Ama sik boş verin. Kendinize bakın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Ben Can.